Merhaba, ben Ceyda Çelik. Bugün size omuz takılmasında ebelik yönetimini göstereceğim. Burada helper yönetimini uyguluyoruz. Öncelikle bebek zaten normal bir şekilde vertex geliyor. Vertex şekilde geldi. Daha sonradan biz bebeği aşağıya doğru çekmeye çalışıyoruz. Baktık ki bebek gelmiyor. Yani demek ki üst omuz simfizisin altına takılmış. Bir de kaplumbağa işaretini görüyoruz. Yani kaplumbağa işareti demek yani bebek böyle yukarıya doğru çekilmiş. Sanki boğazını sıkıyormuş gibi. Bunu gördüğümüz gibi hemen yardım çağıracağız, bağıracağız. Derken ebeler gelin, hani hemşireler, ne kadar çok sağlık çalışanı varsa hepsini başımıza toplayacağız. Çünkü bu önemli bir şey. Bu yüzden ilk olarak yardım çağıracağız. Hemen ebeleri çağırdım yardım için. Daha sonra epizyotomiyi değerlendiriyorum. Epizyotomi açmama gerek var mı yok mu diye. Şimdi normalde bu omuz gelişi olduğu için yani omuzlar arasındaki mesafeyle pelvis kemikleri arasında bir ilişki. Bu yüzden hani yumuşak dokunun kesilmesi, epizyotomiye ihtiyaç var mı yok mu bunu değerlendiriyorum. Baktım epizyotomiye ihtiyaç var. O zaman epizyotomiyi açtım. Daha sonradan hemen yanımdaki arkadaşlarım ebelere diyorum ki Maker Roberts manevrasını yapın. Yani bacakları fleksiyona çekin diyorum ve bu şekilde bacakları anne kendisine doğru fleksiyona çekiyor. Buradaki amaç ise işte bu simfizis pubis'in yukarıya doğru kayması, sakrumun düzleşmesi ve hani bir boşluk alan oluşması bebeğin doğması için. Deniyorum, bunu yaparken olmuyor. Aynı zamanda diyorum arkadaşıma ki suprapubik basınç uygula. Yani simfizis pubis'in üstünden, kemiğine değil üstünden şu şekilde bir basınç uyguluyor. Buradaki amaç da şu üst omzu yani bu üst omuzdaki mesafeyi azaltmak için yapıyoruz. Uyguladı. Ben tekrardan o uygularken aynı anda yapılıyor tabii ki bu suprapubik basınçla Maker Roberts manevrası aynı anda yapılırken ben tekrardan çekmeye çalışıyorum. Normalde %60 oran %90 oranında başarı sağlanır. Bebek doğar. Ancak doğamazsa o zaman ikinci manevralara geçiyoruz. Yani ikinci rotasyona geçiyoruz. İkinci rotasyonda da hemen ben vajinanın üstünden parmağımı sokuyorum. Daha sonra şu üst omzu aşağıya doğru indirmeye çalışıyorum. Buradaki hani gene amaç da omuzlar arasındaki bir kraniyal çapı azaltmak. Daha sonra aynı anda da bebeği çıkartmaya çalışıyorum. Ve eğer bebek çıkmazsa o zaman diğer parmağımı da vajinanın altından sokuyorum. Ve bu tabii bu bir parmakla yaptığım Rubin 2 manevrasıydı. Daha sonra diğer parmağımı da sokuyorum ve Woods-Vida manevrasını yapıyorum. Hangi tarafa bebek daha rahat dönebiliyorsa o tarafa doğru 180 derece bebeği döndürüyorum ki rahat bir şekilde çıksın diye, çıkarabilmek için bu şekilde çıkarmayı deniyorum. Eğer bu
Bir de helper manevralarını anlatırken iç rotasyondaki Woods-Vida manevrasında yaptıktan sonra yanlışlıkla atladığım bir manevra daha var. O manevrada alt omzun çıkarılması. Yani ikinci manevralara, yani iç rotasyon manevralarına geçtik.
Rubin 2 ve Woods-Vida manevrasını yaptık. Onları yaptıktan sonra alt omzun kurtarılma manevrasını yapacağız. Alt omzun kurtarılması için de gene aynı şekilde bu sefer vajinanın altından gireceğiz. Arka kolu tutacağız. Dışarıya çıkaracağız. Hani buradaki en büyük risk zaten humerus kırığı. Hani humerus kırığı olabilir. Bu şekilde alt kolu dışarıya çıkardıktan sonra, yani bu şekilde vajinadan dışarıya çıkardıktan sonra başı tutacağız ve aşağıya doğru çekeceğiz.
Bu şekilde de çıkmazsa o zaman artık Gaskin'in dörtlü manevrasını deneyeceğiz. Yani anneyi kaldırıyoruz. Diz dirsek pozisyonu şeklinde bu şekilde alıyor anne kendisini. Daha sonra o şekilde bebeği doğurtmaya çalışıyoruz. Eğer bebek bu şekilde de doğmazsa o zaman üçüncü manevraları yapıyoruz. İşte hani simfizis pubisi kesebiliriz kemikten ya da işte bebeğin klavikulalarını hani kırabiliriz. Ya da şu an günümüzde terk edilmiş olsa da Zavanelli manevrasını yapabiliriz. Yani bebeğin başını oksiput anterior alıp geri itip sezaryen'e de gönderebiliriz. Her ne kadar bu terk edilmiş bir manevra olsa da. Bir de burada önemli olan şu, manevrayı yaparken çok da fazla çekmemek gerekiyor. Mesela bebek gelmiyor, sen çok fazla çekersen o zaman brachial plexus hasarı yaparsın. Bu önemli. Çok da çekmemek, traksiyon uygulamamak lazım. Evet, bu kadar.